Senin gibi bir kansız yüzünden dört tane vatan evladı.
Değer miydi lan?
Galiba seni yaşatmanın bir yolunu buldum.
Teröristlerin kontrolü altında olan bir hastaneye geldik.
Burada daha fazla kendimi gizleyerek kalamam, işler karıştı.
Buradan hemen çıkmamız lazım.
Kamyonlarla kapsülleri gömecekleri yeri biliyorum.
Yeni vazife sizi bekler.
Elimizden kurtulamazlar. Çök yere, çök, çök, çök!
Timi geri çekmiş, sorun var. Sinyal kesici. Altay'a ulaşmamız imkansız.
Sakın bir adım daha atma! At silahı, yat yere!
Dur! Bırak gidelim buradan. Kimse zarar görmesin.
Çakallara hiç yol vermedik çok şükür.
Timden yuvaya.
Yuva dinlemede.
Kurtbey düştü. Tekrar ediyorum. Kurtbey düştü.
Teşkilat bugün T R T bir'de.